O ara teknede bir anormallik olduğunu hissettim ben. Dedim suyuna falan bakın, o su almış işte tekne. Ağları denize bıraktık, mecbur bıraktık. İşte tam yol kıyıya yetişelim hesabı. Yetişemedik. Suda soğuktu yani. Ben ilkten bayağı bir üşüdüm, sonradan kendime geldim. Yani alıştı vücut. Adamlar yani abime, yanımdaki çalışan adama sürekli dedim hareket edin ayaklarınızı, ellerinizi, kollarınızı, sürekli dedim muhabbet edin, konuşun. Yani bu şekilde motive ettim.